Katarlar Toyama ve Vissel Kobe'nin önceki karşılaşmalarına baktığımızda, genellikle karşılıklı gollerin olduğunu ve maçların rekabetçi geçtiğini görebiliriz. Özellikle 2022'deki son karşılaşmalarında Vissel Kobe'nin deplasmanda bile oynarken güçlü bir performans sergilendiğini ve son dakikada gelen gollerle maçı kazandığını görmekteyiz. Bu maçta da Vissel Kobe'nin hücum gücü, Katarlar Toyama'nın savunmasına büyük baskı yapabilir. Katarlar Toyama ise, JAP 3'teki son maçlarında değişken performanslar göstermiş olsa da, ev sahibi avantajını kullanarak direnç gösterebilir. Vissel Kobe'nin form durumu ve geçmiş karşılaşmalara bakıldığında, takımın önemli futbolcularının bu maçta da etkili olacağını ve gol yollarında etkili olabileceklerini düşünmekteyim. Bu bağlamda, karşılaşmanın her iki takım içinde önemli fırsatlar barındırdığını ve gollü geçeceğini öngörmekteyim. Tahmin 2.5 üst oran 1.51.